Evet, şimdi Red Dead Redemption'da yeni dünyaya hoş geldiniz. Bu yeni dünyada Arthur Morgan en son gemideki kasırgadan dolayı denize atlamıştı. Ve iyi ki de uyandı. Biz o öldü sandık ama iyi ki de uyandı. Tabii iyi insan, daha yapacak çok işi var onun. Şimdi yürüyoruz. Bir adaya geldik. Ekranın böyle olması sizi yanıltmasın. Şu an yeni ayağa kalktık ve sarhoş gibiyiz. Sersem gibiyiz. Şimdi birazdan kendimize geleceğiz mutlaka. O zamanki grafiklerle daha güzel, daha iyi bir görüntü alacağız. Bu oyunun kendi modu şu anda. Evet, Arthur yürüyor. Adayı keşfe çıktı şu anda. O kasırgadan kurtulması bir mucize. Hadi Arthur. Kalk ayağa. Haydi bakalım. Birazdan kendimize geliriz. Burası koskocaman bir ada. Bakalım bizim takım neredeymiş? Onlara da bakacağız. O geceden sonra bu, bu denli yorgun olması çok normal maalesef. Haydi Arthur, yapacak çok işimiz var. Kalkman lazım. Bir nebze kendimize geldik. Grafikler iyileştikçe biz de kendimize gelmiş oluyoruz. Ve beşinci bölümdeyiz. Guarma Adası'ndayız. Bölüm beş.
Evet. Şu grafiklere bakın. Şu manzaraya bakın. Böyle bir oyun bugüne kadar dünyada ilk defa. Şu grafiklere bakın. Yani şu an şortumu giyip denize gitmek istedim ya. Resmen. Evet. Burada bir duman görüyoruz. Birileri burada ateş yakmış belli ki. Adadan ve manzaradan gözlerimizi alamadık. Ama yola koyulmamız lazım. Bu dumanın nereden geldiğine bakmamız lazım. İnşallah Dutch ve ekibimizdir. Hemen gidiyoruz. Şu adanın güzel grafiklerine bakın. Burada ne yüzülür. Evet, bizimkiler. Sonunda buldum onları.
Uh, boys.
You're alive.
Yaşıyorsun Arthur, yaşıyorsun.
Arthur. You're, you're alive.
Ve tüm ekip yaşıyorsunuz. Onları görmek ne güzel.
Arthur, it is a miracle.
Okay.
It is a goddamn miracle.
Bu bir mucize olmalı.
Here, have, have something to drink. Have a drink.
Nasıl kurtuldun hepsi de şaşırıyor baksana.
Somebody give him a goddamn drink. Oh, son. Son, take it easy. <laughs> We got you. We got you.
So, where the hell are we?
We are on the island of Guarma.
Guarma adasındayız.
Javier asked a local.
Javier bir yerliye sormuş ve burasının Guarma adası olduğunu öğrenmiş.
It's a old sugar plantation island. Second island east of Cuba.
Küba'nın doğusunda bir ikinci ada.
Is it anywhere near Australia or Tahiti?
It's on the way, I guess.
So, what next?
Maalesef Küba askerleri tarafından
I don't know. Well, next I guess we're gonna get shot.
yakalanmış bulunuyoruz.
Encadenen a estos hombres.
Gentlemen, this is quite a welcome.
Who are you?
Senor, por favor, we are no one.
What's your name?
Aiden O'Malley.
Is that so? What are you doing, Mister O'Malley?
Surviving. We were lost at sea in the storm.
Is that so?
Denizde fırtınada kaybolduk.
No, I'm in the habit of looking like this. Is all of this really necessary?
Kendimizi burada bulduk diyoruz.
We got enough troubles around here right now, Mister O'Malley, without taking a chance on a bunch of vagabonds. Behave yourselves and no harm will befall you. Vamos!
Vamos, haydi bakalım. Yeni bir maceraya başlıyoruz.
Let's go!
Burada yürümemiz lazım.
We got another group rounded up down the way.
Durduğumuz an polisler ya da askerler bizi uyaracaklar.
I don't get your Mister Uh...
Böyle zincire vurulmuş gibi adada yakalandık maalesef.
Levi Simon, senior overseer for Alberto Fussar. We run the third most productive sugar plantation in the Northern Caribbean. Of course, where there's money to be made, there's trouble.
What sort of trouble?
No, the usual sort. People wanting what ain't theirs and others telling them to take it.
Zincire vurulmuşken bile şu grafiklerle
I don't get you.
Labor troubles and other thieves and pirates looking to disrupt our ways of working.
moralimiz yerine geliyor resmen. İnsanın yüzesi geliyor, denize atlayası geliyor, serinleyesi geliyor.
Well, how very upsetting for you.
Not half as upsetting as it'll be for them.
Yani böyle bir adada olmak ama özgür olmak, bu çok önemli.
Mister Fussar has a lot of very powerful friends.
I will bet that he does.
Artık özgürlüğümüzü kazanma vakti birazdan başlar gibi düşünüyorum.
Bunch of Haitian pirates won't frighten him. Be strung up in the streets soon enough.
And do we seem like Haitian pirates to you, Mister Simon?
You seem like someone or other.
Bizi Haitili korsanlara benzettiler maalesef.
We was headed to Tahiti.
Ama biz onlardan değiliz.
You was going the scenic route. As soon as I know exactly who you are, you'll be free.
Gerçekten kim olduğumuzu öğrendiklerinde belki özgür kalabiliriz.
In the meantime, you'll not starve. Cabo, llévese a estos hombres a la cárcel, junto con el grupo de cucarachas de ese campesino. Cualquier tontería que hagan, dispárales a todos. Welcome to Guarma, gentlemen. Now, if you'll excuse me. Yeah!
Adios.
What now, Aiden? I don't know. What do you think? I think we've got to get out of here. Yeah, but they can't find out who we are. Well, for now, we're stuck then.
Şu adamın çektiğini var ya, kim çekti ya? Şu adam neler çekti ya? Şu güzelim adam neler çekti bu oyunda.
Well, for what it's worth, I think I would have preferred Tahiti.
Ama biz Arthur'u özgürlüğüne kavuşturacağız.
You and me both.
Adanın kuş bakışı görüntüsü mükemmelmiş. Bir cennet. Evet. Ormanın içine girersek belki kurtulabiliriz.
Who are these people? Who knows? Well, they got them chained and lashed, but they don't look too dangerous. Excuse me, sir. Who are our new friends here?
Criminales.
What crime did they commit?
Insurrección. Insurrection.
Bunlar da isyan etmişler.
That's quite a word.
O yüzden yakalanmışlar. Bunlar da herkesi yakalıyor ya. Arkadaş, yazık günah değil mi bu adamlara? Evet. Hepimiz tutsağız.
Oyunun arkadaki o ses efektleri o kadar güzel ki yani kimse bu oyunu oynamadan ölmesin. Böyle bir oyun tarihte ilk kez gelir. Oynamayanlar çok şey kaçırmış sayacaklar. Evet. Kurtulacağız inşallah. Hadi Arthur. Arthur sen olmazsan bunlar kurtulamaz ya. Heh. Evet. Şöyle bir. Arthur yine gösterdi silahşörlüğünü. Hadi Arthur. Allah Allah. Nereye gitti o? Gel bakayım. Başka var mı?
Good work, Arthur.
Evet. Arthur sayesinde yeniden özgürsünüz beyler.
Everyone okay? Yeah. Damn. Reinforcements.
Mon Dieu. We need to get out of here.
Now we're in trouble.
Come on, come on, Debbie, everyone, follow me. Please, Debbie, come, come, come.
Hadi, hadi beni takip edin diyor. O siyahi.
Javier! Oh, get out of here!
Javier vuruldu maalesef.
Get out of here! There's a lot of them!
What do you think?
We gotta move, Dutch! Sure.
Don't lose face, son! We'll find you!
Quick, quick, go, go.
Javier'i maalesef bırakıyoruz ama Javier'i kurtaracağız. Elbet mutlaka kurtaracağız. Önce bu, bu hengamenden çıkmamız lazım.
Come on, Arthur.
Hadi Arthur, hadi Arthur.
Quickly, I have some guns stashed here. Come.
Burada bunları derdest etmemiz lazım. Hadi Arthur, göster silahşörlüğünü. Hadi Arthur, bu iş senin. İki, şöyle üç, dört. Başka var mı başka?
Don't thank me yet.
Hadi Arthur. Abi ne çok mermi değişiyoruz ya.
You're with me. Let's get up there.
İyi, silahlar güzel. Fena değil.
Arthur, you too. Come on.
Hadi Arthur.
Push up on them.
Hadi abicim. Ne varsa sende var ya. Ne varsa sende var. Hepsini indir Arthur. Hepsini. Hadi baba.
Nice island you got here.
It's not my island.
Eğilmese kafasından vuracaktım ya. Ne kadar şanslı. Ulan ne şanslısın. Hadi baba. Ne kadar çok mermi değiştiriyoruz ya. Sen nereye gidiyorsun ya? Gel buraya. Sen nereye? Kaçma lan. İndirdim. Evet. İşte bu kadar.
Come on, follow me. Quick! What are you doing here?
Arthur'un silah tutuşu mükemmel arkadaşlar.
I have no idea. Running from somebody or something, I guess.
Tanışma merasimi.
Aren't we all? Hercule Fontaine.
Dutch van der Linde.
Herkül Fontaine.
These drowned rats are Micah, Bill, and Arthur.
Yok La Fontaine.
Okay.
Micah'la tanışmasan da olur.
Well, Fussar will be desperate to find you. We must be very careful.
So, who is this Fussar?
Bu Fussar da kimmiş?
A tyrant, driven by nothing but power and greed.
Zalim ve güç ve hırsın vücut bulmuş hali.
Our only purpose is to work ourselves to death to make him rich.
Fussar da buradaki maalesef Angelo Bronte gibi bir
Leon wants the people to stand up to Fussar, but most are too afraid.
And you?
mafya diyebiliriz.
I am not from here. I bring things in and off the islands behind Colonel Fussar's back.
Albay. Albay Fussar.
Let's, uh, let's rest a moment. Down there is Agua Dulce, Fussar's compound. The sugarcane these poor men kill themselves farming gets processed in that
Fussar'ın kampı arkadaşlar
They're
factory there.
burası.
little more than slaves shipped in from other islands.
Diğer adalardan köle gönderiliyor.
A group escaped yesterday into the jungle, hoping to find a way back to their homes.
Burada tutuluyor maalesef. Ve çalıştırılıyor.
Now Fussar's men are out hunting them down. That old fort? Cinco Torres. My men and I use that as a hideout when we are here.
Cinco Torres Kalesi.
Come on. I know somewhere you men can rest.
Can we trust you?
Şimdi birazdan dinleneceğiz.
I don't see you have any choice. I am the only one who can arrange a boat for you.
Size güvenebilir miyim diyor. Başka seçeneğiniz olduğunu düşünmüyorum diyor.
But I need something in return.
Bu işler bitince sizi tekne ayarlayıp yardım edeceğim diyor.
Help Leon with that group of escaped workers and then come meet me at the fort.
Ve sözünde de duracak gibi.
If you help us get back our friend and get out of here, we will do everything we can.
Buradan gitmemize yardım ederlerse
Thank you.
Gracias.
elimizden gelenin hepsini yapacağız diyor Dutch ve ekibi.
If your friend is still alive, we will have him at Fussar's compound. There is a cave hidden below the cliffs. It will lead you right there.
Thank you.
The workers are somewhere in the jungle. Hopefully we can get to them before Fussar does.
Of course.
Gentlemen, goodbye.
Well, if this is a tropical paradise, so far it ain't up to much.
Şimdi biraz dinlenelim arkadaşlar.
I'll go scope the entrance to that cave, Arthur.
I need to get some rest.
Well, you're right.
Arthur olarak biraz dinlenelim artık.
We all need to relax.
Bu kadar hengamenden sonra güzel bir uyku iyi gidecektir.
What a mess. I am so sorry, boys.
Dutch çok üzgün olduğunu söylüyor milletten.
Get some sleep, Dutch.
Micah, guard this spot. Bill, uh, do some more scouting. Carefully.
Evet, dinlenelim beyler.